The Temple of Wisdom.
Yani Lisa'ya vurdurabilmek çok güzel oldu ya. Şu an gurur duyuyorum. Charge atan da ne kadar vuracağını merak ediyorum. O yüzden vuracağım birazdan.
You're in for a little shock.
Abi Zhongli'ye o kadar alışkın değilim ki hala dodge'lamaya çalışıyorum.
Come a little closer.
Hiç gerek yok aslında. Charge ne kadar vuruyor? Şuna bir tane charge vur. sekiz bin. Şu an o kadar memnun etmedi beni charge.
Come a little closer.
Vur.
Blitz.
yirmi sekiz bin. Güzel. otuz bin görmüştük zaten. Yo babadır bizim için. Preyas sana attığım Mavriyesi alınca senin dünyada ben. Alıp tepemde uçacak mısın öyle?
Hey!
Surrender and I'll be gentle. You're in for a little sh-
Oha bin kırk dört tane yemeği varmış. Ben de burada can şeyi çekiyorum. Acısı çekiyorum.
Come a little closer. He. Hup. Come a little closer. He. You're in for a little shock.
Benim gün geçti sıralamadan <laughs> düşüyor. yüzde üçten yüzde dört oldu bir ay içinde. <laughs> Oyuna mı giremiyorsun?
He.
Ne oluyor yoksa Neuvillette mi kasmıyorsun?
Come a little closer.
Ben Stili alıp geleyim olur. Stili'yi severim. Abi herkes kasıyor sen de kas. Ben kasamadım bir türlü ya. Şey ona diyorsun anladım da. Ee, benim Neuvillette'im bir türlü <laughs> kasılmıyor.
Make yourselves at home.
Ben şey yapmak istiyorum. Bu arada Prosen sen bir şey mi demiştin?
You're in for a little shock.
Ben onu görmedim ya da okudum mu? B on iki Meksik'te hap alıyorum.
You're in for a little shock.
Yok kasmıyorum.
Come a little closer.
Başka karakterler kasmam gerek. Benim şu an yüzde birde Jean'im var arkadaşlar. Benim Jean'im Akasha'da yüzde bir. Ve Jean'im yetmiş seviye. Nasıl oluyor bilmiyorum ama.
This might hurt a little.
You're in for a little shock. You.
Benimkini vereyim, seviye vereyim, yayında oynatayım. Ne var sende?
Closer. He.
Ha C altı mı? Valla eğer denettirirsen çok güzel video çekerim.
You're in for a little shock.
Ne kadar vuracağız? Hadi kırk bin gör ya. otuz altı bin mi gördük? Tam göremedim ama. Ay aslında helallik bir durum yok. Jean'im çok kötü. Ama nasıl yüzde birde bilmiyorum. Peki gene sana izleyip incelemesi çekmen yok mu? <laughs> Olur aslında. Jean, Dehya ve Mona best standartlar ya. Aa, olur. Şey bana Preyas Genshin'den ulaşabilirsin. Instagram. Buraya yazarsan şimdi zaten üç tane yoğun kaldı. Ondan sonra bir hasar denemesi çekeriz Lisa'ya bırakırız.
The Temple of Wisdom.
Oha, ilk defa C altı Neuvillette deneyeceğim. Heyecanlandım.
I will have order.
Sonra kendi fakir C sıfır Neuvillette'ime geri döneceğim.
Let me weave you a verse. No, my sword.
Ulti.
Try not to enjoy this too much.
Bak şimdi bayağı vuracaklar. Of abi Nahida ile çok güzel gidiyor. Harbi vuruyor. Tam şu an Boderlop bunlar da şeyde de hasar deneriz diğer şeylerde.
Come a little closer. You're in for a little shock.
Kanka fareyle mi oynuyorsun sen, etrafta döndürme şeyi.
You're in for a little shock.
Ee, evet. Ayşenur bu arada sen beni niye dün ignoreladın?
Come a little closer.
Sana ulaşamadım dedin ama bana ulaşmak isteyen herkes ulaşabilir.
You're in for a little shock.
Hani e, böyle şeyler söylemeni istemem. Nereden ulaşamadın bana? Çok merak ediyorum şu an. Ya atmanam olursa D P S yapacağım. Fakirlik bakalım. Daha iyi. Emir gelsin gelsin. Abi yayından adam çekiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Git lan. Banlayacağım şimdi kendi moderatörümü.
I see everything.
Solidify.
No, my sword. Come a little closer.
Sana bir ulti.
Spark things up a little.
Everyone hold hands. Make yourselves at home.
Stabilize.
Bunda da donup duruyoruz ya.
Committed to memory.
Sonra atacağım kafanı. Beyza edersen seni de ekleyeyim.
Come a little closer.
Vallahi evini basacağım şimdi. Benim otuz dört seviye Avrupa hesabımı ekleyin bu arada.
You're in for a little shock.
Onda oynayacağım artık Avrupa olarak. Alhaitham'ı var, Itto'su var.
Come a little closer.
Bundan sonra bol bol Itto göreceğiz. <laughs> Hadi. üç yükü var. Hadi kırk bin bekliyoruz Lisa.
You've been a naughty boy.
Vurursun. Hadi. otuz üç bin altı yüz on üç. Güzel. Yani Lisa için iyi. Ee, şimdi bir girip dönüştüreyim. Tam bir daha birine bir şey sormuyorum. <laughs> Avrupa geçerse Beyza abla seninle birlikte gidelim. Ha olur. Zaten e, Neuvillette C altı belki Avrupa'dadır. Ona gelebilirsiniz. Bak bak Mirza adamdır ya. Nasıl duruyor yayında. Moderatörüm insanları yoldan çıkartıyor. Böyle bir şey var mı ya? Kahvem de soğumuş zaten liseyi kasarken. Senin yayınlar, ben yine aldım. Ve bu arada haber vermeyi unuttum. Hayırlı olsun Muhammed. Güzel olmuş senin için. Evet, umarım bir Zhonya falan vardır. Yoksa Zhonya'ya at. Şeyle oynamak çok daha güzel oluyor. Kalkancı ile oynamak.
Ne alaka Emre? Bana abla deme çok. <laughs> Hesap incelemesi ne zaman geliyor? Press efendim geçti hayatlarım geriye geriye gidiyor. <laughs> Hesap incelemesi e, on dokuzda dedik ya. on dokuzda açarım. Şimdi on sekiz, on yedide falan kapatırım bunu muhtemelen. on dokuzda bir daha açarız. Şunu yap bakalım yapabildiğim kadar. Bugün yapacak köle. Ayıp ya. Bugün çok birikti. Hepsini bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsek artık yarına. Instagram'a takip dur bakıyorum hemen. Mesaj isteği gelmiş mi? Gelmemiş daha. Ama zaten takip ettiğim için artık herhalde bir kısıtlama olmaz. Ya şey nasıl oldu bilmiyorum. İnsanlar bana bir kere mesaj attıktan sonra ikinci mesajı atabilmek için benim galiba onaylamam gerekiyor. Cenk set nerede diyorsun bana? Dün akşamlar hala ne yaptım ya? Şimdi senin yeteneklerine bakalım. Ee, ultisine basacağız. Çünkü E'sini güçlendiremiyor. Bir tane daha ulti basarız. Ondan sonra da bir hasar denemesi yaparız. En güzel böyle olacak. Son bir kere daha döneyim bunu. Yetenekler. Burada bunu bir seri halinde atacağım. Üç kere seç, çektik herhalde. Ne zamandır dert oldu ya. <laughs> Set değiştirecek oluyorum. Az olduğu için ne olur diye bakıyorum, değiştiremem. Tamam, bugün bakacağım. Söz şey. E, on dokuzda gel, on dokuzda ilk seninkine bakalım. Yani hayır yok ama umurumda değil, dikkatli oynamaya çalışırım. Ya ben de öyle diyordum ama çok zorlanıyorsun. En azından bir Layla falan atmaya çalış. Evet evet. O oraya şey yaparsan görürüm. Hem kimse de yok orada. Güzel. Son kez şuraya bir gireyim bu zindana. Ondan sonra Lisa denemesi yapalım. Ondan sonra C altı Neuvillette deneyelim. C altı Neuvillette'ten sonra salarız. Ondan sonra tekrar açtığımda hesap incelemesi yaparız.
The Temple of Wisdom.
You're in for a little sh-
Şimdi ne kadar oldu senin? dört yüz elli iki element ustalığı, seksen beşe yüz elli sekiz. Yani daha iyi kasılabilir mi?
Come a little closer.
Biraz element ustalığından azaltılıp, e, hasara verilebilir. iki yüz hasar falan olsa şu an Lisa çok güzel olur.
Surrender and I'll be gentle.
Bakalım, şarj ne kadar vuruyor? Yani yaklaşık on bine yakın vuruyor.
He.
Şu an bir korkmadım değil canavarları kesebilecek mi diye.
Rain outlines your fate.
Ben de C altı Milo yapacağım. Milo'yu niye bu kadar seviyorsun? Dehya var olur mu? Uf, kim uğraşacak kas. Dehya olur.
Let me weave you a verse.
Dehya da bozmasını engelliyor şarj ataklarını. Dehya Zhongli olmazsa Dehya olur.
Gather! I will have order.
Arkadaşlar yine like atmıyorsunuz, kırılıyorum. Bak bak. Moderatör gibi moderatör ya.
Come a little closer.
<laughs>
You're in for a little shock.
He, come a little closer.
Ben bir karakteri C altı yapabilseydim karakter ne olurdu?
You're in for a little shock.
Viroteste olurdu ya.
Come a little closer.
Çok güzel şey yapıyor, hasar veriyor. C altı Viroteste yapardım yapabilsem.
Committed to memory.
Come a little closer. You're in for a little shock.
Hadi.
Come a little closer. You're in for a little shock.
kırk bin bekliyorum hadi. Bak o kadar geliştirdim seni. kırk bin. otuz yedi bin altı yüz küsür. otuz yedi bin beş yüz küsür de. Yani. Gerçi kırk bine çok yaklaştık ya. otuz üç bin de demin. Tamam tamam. Eula ve Nilou yapardım ben. Yani Eula çok eskide kaldı benim için ya. Böyle ekranda dokuz bin yazısı görmek. Eula ve Nilou da öyle oluyor mu? Nilou zaten e, çok fazla Bloom hasarı veriyor. O kadar yüksek hasar görmezsin ama Eula belki vuruyordur. Yayın kapanınca gideyim madem. E, bir sonrakine kadar da harita fullerim biraz. Şimdi e, hesabı verdi İbrahim abi. Ona gireceğim. E, Lisa ile bir tane canavar kestikten sonra C altı Neuvillette deneyeceğiz. Benim aklıma ne dedim mutfaktan tam duyamadım. Adam gibi adam moderatör dedim ya. Şey olduğu için yayına like, at, like atmıyorsunuz kırılıyorum dediğin için. Dur buradan biliyorum şiirdi zaten. Şiir bir tane var. Bir tane ihtiyacım vardı. Ya ben şu çiçek tüyü klanın bölgesini seksen yapmaya çalışıyorum. Abi öyle şeyler mi var ya? Aa. Tamam ultisini on bir yaptık. Şimdi Lisa deniyoruz. Bakalım kaç günlük çalışmamızın... E, vallahi öyle dedim. Geri alsana yayını. Eşek. Kaç günlük e, uğraşımızın sonucunda ne kadar vuracak? Bu arada hile yapayım mı? Şey yapayım mı? Yemek yiyeyim mi? Bir yemeksiz deneyelim. Sonra belki yemekle bir şey yaparız. Ben de lise kasmak istiyorum. seksen seviye duruyor. Ne güzel kostümler ama <laughs> fırsat gelmiyor ya. Şimdi Xingqiu'nun ultisini doldurmak istiyorum. Ha doluyormuş zaten. Tamam. Kaç. E, Zhongli'nin ultisine gerek yok. Bu takımla bir girip deneyelim bakalım. Lise Raiden Build. Emblem mi? Aa doğru. Ama burada Raiden kasılı değil. Benimki olsa verirdim de. Şu an ne verdik? İki parçalanan iki yıldırım vermişiz. Sen vurması için kaç em lazım? Yani iki yüz üstü bence yeterli. iki yüz otuz bir var. Çünkü zaten Nahida ile de dört yüz üstüne çıkıyor. Ne kastım? Bakalım.
bin altı yüz elli dokuz saldırı, seksen altı oran, yüz elli sekiz hasar, iki yüz otuz bir element ustalığı. Silah olarak Kutsal Rüzgarların kayıp doğası var. Yadigarlar da böyle. Değiştirebileceğim bir şey var mı? Ya oran hasar, enerji yüklemesi, saldırı. Ee, hasar oran. Burada şey var mı? Parçalanan kader amblemi varsa ona da dönebiliriz. Burada ne var? Saldırı var. otuz üç hasarlı. Burada hiçbir şey yok. Element ustalığı var. Oran hasar var ama. Elektrik hasar oran enerji yüklemesi. Çok kötü mesela. Parçalanan kader amblemi dört parça açarsam kötü olur. Şimdi şöyle girelim mi?
Solidify.
The Temple of Wisdom. I see everything.
Witness the power of Guhua. Rain outlines your fate.
Hadi bakalım Lisa. Göster kendini.
Try not to enjoy this too much.
bir.
<laughs> You're in for a little shock.
Aa, güzel vuruyor şu an.
Come a little closer.
üç. Şimdi vuruyorum. Kaybolma ne olur kaybolma. Vuracağım.
He.
otuz beş bin küsür vurdu. Ve yarı can falan attı. Yani bu takımla dört yıldızlı bir karaktere göre şu an vurduğunu düşünüyorum yani.
Gather.
Oldu bence.
Huh?
Everyone hold hands.
Order guide you. Solidify. Yeah.
You're in for a little shock.
Huh. Rain cutter.
Surrender and I'll be gentle. Come a little closer.
Charge ne kadar vuracaksın? yedi bin.
You're in for a little shock.
Charge'ı güzel vurmuyor. E skill'ine basılı tutacaksın. Kaç vurdun? yirmi sekiz bin ama demin otuz görüyordum. Ama doğa gitti değil mi? Doğa gittiği için o kadar vurmuş olabilir. üç var mı şu an üstünde? Yük. Ya da burada yük birikmiyor mu? Boss'ta. O da olabilir.
Come a little closer.
Bakayım. Birikmiyor galiba.
Rain outlines your
Stabilize.
Canavarı bir kere keselim.
I see everything.
Geçeceğim.
You're in for a little shock. You've been a naughty boy.
Boşa vurdu ya. Şurada işte görmüyor musun?
Gather.
Oha, bu beni nasıl o kadar uçurdu? Vur bakalım. yirmi dört bin beş yüz. Yani vurdu ya. Şu kadar oranlarla bence gayet yeterli bir hasar verdi. Eline Kagura versek, iki yüz hasar versek çok daha iyi uçar. Şu anlık bir burada kalsın bakalım. Tekrardan dönebiliriz. Ee, Lisa kasıyoruz serisine.